Biraz daha aç kesin bak.
<laughs> Erdal başlasın. Merhaba, ben Gemcholic. Burada da Krishna.
<laughs>
<laughs> Birlikte Erdal'ın serverında oynuyoruz.
Şayze.
<laughs> Abi Diamond geçen bugün bir oyuna başladım. Direkt başlar başlamaz Diamond buldum. Ama sonra lavaya düştüm.
Allah.
Oğlum tahta kestik, daha ne yapacağız?
Sheep öldür sheep. Yatak yapalım. Yatalım beraber.
Tövbe estağfurullah.
<laughs>
<laughs>
Is he waiting? No, no, I have thirty-seven. Oh, you have to go
Şöyle be.
Mesela ben de kılıç yaptım şimdi. Tamam şimdi kedi öldürelim. Gel. Yani kedi dediğim kuzu. Evet.
Dur bekle ya şuradan. Ne yapacaktın?
Is that what it is?
Oh, kuzuların hepsi bana geldi.
Abi chest'e hiçbir şey koymamışsın.
Evet abi koymadım çünkü koyacak hiçbir şeyim yok ben.
Into where though? Where into your link?
Bir tek kılıcım falan var, onları da kullanıyorum. Ölüsün. Tamam, bende üç tane wool var. Başka ne gerek yok?
Abi bende de iki yatak yaparız o zaman. Küçük bir hut yapalım.
Ne?
Hut.
Foot mu? Foot. Ha.
Hmm?
Hat demek istiyorsun.
Türküz.
I can get that.
Türk.
Yeah.
<laughs>
Ama İncilus. Dilde. Bir yatak nasıl yapılıyordu? Ha, bir tane daha yatak. Tamam buldum. Yaptım.
Chest'ten alsa diğer üç buldu da. Ondan da yap.
Ben yaptım bir tane. Diğerlerini de mi yaptım?
Mm-hmm.
Ne oluyor ya? Adam oldum.
Tamam. Sen evi yapmaya başla, ben de yatakları yapayım.
Ama küçük bir ev yapacağım şimdilik. Sonra Saraybosna'ya dönelim.
Saraybosna yaparsın sen. Tamam.
Dubrovnik'e gidelim mi?
Dubrovnik güzel.
İlk gece dayanmak için zaten bu ev. Yoksa böyle iğrenç bir ev yapacağımı sanmıyorum.
Yanlışlıkla yaptım. Hop. Biraz.
Oh, that's weird.
Küçük ev.
Benim tarafım bu taraf. Senin tarafın da bu taraf.
That's weird.
Biz farklı evlerde mi yaşayacağız?
Hayır ama yataklarımız farklı tarafta.
Yok yan yana olsun falan.
Şöyle.
North America?
<laughs> Şaka yapıyorum.
Tamam.
Şimdi.
Bak şu çiçeğin olduğu yer senin, mantarın olduğu yer benim.
Australia.
Ne oluyor ya? Gece oluyor oğlum, yapalım.
Mantarı koyamıyorum. Neyse. Diğer çiçeğin olduğu yer de benim.
Um, Norman North America Roosevelt.
Abi ta nereye yapıyorsun? Benim yatağımı ta nereye yaptın ya?
Oğlum ne yapıyorsun? Ben buraya ev yapıyorum.
Tamam ben eve, eve getiriyorum her şeyi.
Oh yeah, this was David, uh, David's.
Chest'i falan da getir.
Tamam her şeyi taşıyorum.
Abi coal'a ihtiyacımız var acil.
Where do you see Darius? Where do you see Greeks? Oh, they're up north and east.
Nasıl table acil.
North and east, basically.
Oğlum hayır hayır çok güzel. Bir saniye bekle.
Mm-hmm.
Abi acil koyman lazım. Kapı yapacağım.
Neyi koyacağım?
Fucking medieval bunch of
Kapı kapı.
Bir saniye oğlum, yatakları ilk önce.
spear chuckers.
Daha önemli.
Bak ya.
Yani.
Ne yapayım?
Aa,
See Greeks, bunch of spear chuckers,
Yapacak şey
nereye koysam onu da?
man.
Tık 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 tık.
They're medieval.
Şu kapının eşiğine koy.
yok ki.
Hı. Tamam yap şimdi istediğin.
What have they left?
Ha iki tane, tamam ben de bir tane kapı yapayım.
Uh,
Yok ben iki tane yaparım.
Tamam.
mm-hmm.
Yaptım iki tane.
All jungle people. Hmm.
Hmm.
They haven't. Oh.
Evet, güzel. Değdin seni.
Bende de bayağı wood var, ne yapalım şimdi? İnelim biraz mine. Ha, gece geçsin ondan sonra gel yatalım.
Okay. Look at look at their land.
O zaman evet. Bekle. Bari şuradan evin içinden mi mine'e insek?
Land North America They all of them have.
Şu evi biraz genişletelim, bir şey olmaz.
Abi slime geldi ya. Abi genişletebiliriz. Bende bayağı wood var. Gel şu al sen tahta.
Ben de dört stack yaptım ben. dört stack yaptım.
Okay, we have our old Sorry.
Al. Abi abi öldüm. Öldüm.
Eşyalarını aldım. Hos.
Yanıma T P yapıyorum seni.
Yeah, A D carry, sorry, not A P carry.
Your bed was missing dedi ya. Daha önce yatmadım ya üstüne.
Okay. Ice Dragon is going top.
Geldin mi?
Stick Boy is
Yok daha değil, bekle. Oyun takılıyor.
okay. Yan, okay.
Kaç dakika oldu?
Thingy is going bot. What's his name? Vayne is going bot. That's good.
Girdim.